Herkese selam arkadaşlar. Umarım iyisiniz. Ee, şu an Oxford Caddesi'nde yürüyorum. Saat on bir. Gece on bir. Ee, gündüz burası şimdi alışveriş caddesi. Pahalı mağazaların falan olduğu. Zaten merkez deyince bu cadde aklınıza gelsin. Oxford Caddesi ve Regent Caddesi şurada. Yalnız gece on bir on iki oldu mu meydan kime kalıyor biliyor musunuz? Dur birazdan size göstereceğim. Yalnız yüzlerini falan kapatacağım, olur mu? Meydan arkadaşlar Romanyalılara kalıyor. Şöyle seriyorlar böyle bembeyaz yataklarını. Bak şöyle göstereyim size. Bembeyaz yataklarını. Şu, şimdi grubu göstereceğim. Bunlar daha biraz erken olduğu için biraz daha yağmur cisliydi. Daha yataklarını falan açmamış. Aa arkadaşlar çaktırmadan göstereceğim. Evet. Çok gösteremeyeceğim, korkuyorum. Ne, ne, ne yalan söyleyeyim. Bunlarda şey falan yok. Korku falan yok. Arkadaşlar bunlar Romanyalılar. Bunların vatandaşlığı falan yok. Ama geliyorlar böyle burada dileniyorlar. Niye burada yatıyorlar? Çünkü burası kalabalık. Burası Arapların olduğu, Arapların alışveriş yaptığı. Hatta bazen bir de Müslüman kılığına girerler. Şey, e, öyle dilen-, dilenirler. Ama biz biliyoruz ki Müslüman falan değiller. Romanyalılar buraya dilenmek için gelmişler. Bir de başka şeyler de yapıyor. Bir ara ileride <laughs> ve hiç unutmam, ilk geldiğimde bul karayı al parayı oynuyorlardı.
Evet, bul karayı al parayı. Hadi beyim, kim koyarsa o kazanır beyim. Bu mu, tamam mı? Eyvah, gene kazandı ya.
Şimdi insan böyle şey yapıyor. Ya bu güzelim caddeye böyle yakışır mı? Ama oluyor. Şimdi tekrardan göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Bu burası şey, burası Oxford Caddesi. Bir de ileride Edgware, Edgware var. Yani Arapların ee, evlerin daha çok olduğu, orada da kalıyorlar. Böyle görüyorsunuz. Hallerinden belli. Birileri yemek, yemek falan ve verirse şahane olur. Böyle oturup şey yapıyorlar arkadaşlar. Polisle konuştum, dedim ki siz bir şey yapamıyorsunuz. Yok dedi, bunlar evsiz dedi. Biz bir şey yapamayız dedi. Ha, bak yatakları bir tanesi seriyor. O ileride siyah çantalarda gördüğünüz ee, yataklarıydı. Böyle bir, bir saat falan bir daha geçsin, ondan sonra hemen açıyorlar. Bak şu ileride de var. Ama video uzun olmasını istemiyorum. Ondan sonra sağda da bir tane yaşlı, ne bir tane? Üç tane yaşlı amcalar var orada. Evet arkadaşlar. Oxford, e, İngiltere'ye gelirseniz Oxford Caddesi'nde on ikiden sonra falan kendinizi bulursanız korkmayın. <laughs> Ama böyle çok manzaralar görürsünüz. Böyle hiç hoş olmayan manzaralar.
Hatta bunlarla ilgili bir de belgesel vardı. İşte geliyor adam ee, şey yapıyor. Dur konuşurken size Oxford Caddesi'ni göstereyim. Ee, adam ee, ne ne diyorlar ya? Cepten şey çalıyorlar ya. Tırnakçılık mı ne diyorlar? Ee, öyle öyle bir çete vardı. Hatta B B C ta Romanya'ya kadar bunları takip ediyordu. En sonunda gidiyor, gidiyor Romanya'dakilerle konuşuyor. Bak ki o paralara falan bir evler, bir saraylar yapmışlar. Dehşet. Ama e, bak şöyle şu an görüyorsunuz. Bu ilk gördüğümüz e, mavili onlardan değildir. Çünkü onların genelde yatakları beyaz olur. Niye beyaz bilmiyorum. Bunlar genelde İngiliz olurlar. Dur şimdi kızmasınlar diye böyle çaktırmadan çekeceğim. Evet. İnsan, heh, bak burada acım diyor. Tanrı sizi korusun. Haydi bakalım. Al. Teyzeme bak, teyzeme bak. Yakmış sigarayı, keyfi yerinde. <laughs> Evet arkadaşlar. Aa, bugün şey unuttum ya. elli, elli bine yakın bir gay yürüyüşü vardı Londra'da bugün. İşe geç çıktığım için onu çekemedim. Kusura bakmayın. Ama genelde Londra'da, Londra'da olan olayları, şeyleri falan kaçırmamaya çalışıyorum. Sizlere göstermek için. E, bu videoda bu kadar. Görüşmek üzere. E, yorum, like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.